Ben e, şimdi e, kendi sunumuma geçmek istiyorum müsaadenizle. E, hemen ekranımı paylaşayım sizlerle. Şu an acaba görebiliyor muyuz ekranı? Ekran görünüyor mu acaba?
Evet, görüyorum.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Ee, benim e, konumda yine bu e, yüksek hacimli çeviri projeleriyle aslında alakalı. E, çünkü çeviri projelerini yönetmek, çeviri projeleri araçları, bunları kim kullanır, neden kullanırız, nereden doğdu böyle bir ihtiyaç, biraz bunlara değinmek istiyorum. Biraz da e, iki çeviri projesi aracından örnekler vererek neler yapılıyor, nasıl işliyor, bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle bu ihtiyacın nereden doğduğunu e, konuşalım istiyorum. Çeviride bu çeviri yönetimi, proje yönetimi e, araçları nereden, e, kullanma ihtiyacı nereden doğdu? E, hacmi büyüyen çeviri işleri ve karmaşıklaşan çeviri işleri aslında bunu biraz tetikledi. E, bu işlerin parçalara bölünerek ve takım çalışması ile tek bir kişinin yapacağından daha hızlı bir sürede tamamlanmasının ancak bir bütünün parçalarını tutarlı ve kalite standartlarına uygun bir şekilde yöneterek mümkün olması bu araçların kullanımını gerekli hale getirmiş. Ve belli standartlar çerçevesinde çevirilerin yapılması gerekliliği, bu uluslararası kalite standartları olabilir veya şirket içi standartlar olabilir, zaman yönetimi, bütçe yönetimi gibi. Ee, ve gelişen teknoloji ve uluslararası ticaret yine bir etken olmuş. Özel alan çevirisi ve uzmanlığı konusunda sağladığı kolaylık. Burada neden bahsediyorum? Özel alan çevirisinin e, proje yönetimi aracıyla ne gibi bir ilgisi var diye düşünecek olursak aslında e, terimce ve benzer kalıpların kullanıldığı bir e, yapı var proje yönetimi araçlarında. E, dersi alan ve e, ilgisi olan öğrencilerimiz de hatırlayacaklardır. Tekrara düşmeme noktasında size belli kolaylıklar sağlıyor ve zamandan tasarruf ediyorsunuz böylelikle. Dolayısıyla bazı özel alanlardaki e, Özel alanlarda üretilmiş metinlerin çevirisinde siz oldukça e, faydalanabiliyorsunuz proje yönetimi araçlarından. Dolayısıyla değerli bir katkısı e, var bu konuda. E, bu araçları kimler kullanır dediğimizde aslında e, karşımıza çıkan cevap e, beklediğimizden çok daha fazlası. E, bu araçları sadece çevirmenler kullanmaz. Bu araçları e, proje yöneticileri e, ve çeviri e, işiyle ilgili yine takım çalışması yapan ekipler veya bireysel çevirmenler veya grafik e, tasarımcıları yine kullanabilir. E, çeviri metninizin içerisinde eğer bir grafik e, söz konusu ise yine onların yardımı söz konusu. E, muhasebeciler yine aynı şekilde bu araçlarda, çünkü fatura kesme, ücretlendirme vesaire kısımları da var, birazdan değineceğim. E, bilgisayar mühendisleri ve gelişmiş teknoloji bilgisi olan e, elemanlara da yine ihtiyaç var bu proje yönetimi dediğimiz zaman. E, ve az önce Kerem hocamız da değindi, e, P D F'yi Word'e çevirme ve bu araçlara uygun hale getirme konusu. Bu e, düşündüğümüzde bu dersi almadan önce insanlar bunu P D F'yi Word'e çevirmekte ne var? İşte internete giriyorsun, işte P D F to Word falan e, hemen hallediyoruz diyebilirler ama bu iş öyle bir şey değil. Tamamen mizanpaj bilgisi gerektiren bir durum. Dolayısıyla çok fazla e, ekip çalışmasına ihtiyaç var. Tabii çevirmenlerin de yine bu alanda bilgi sahibi olmasına ihtiyaç var. Yine özel alan uzmanları ve müşteriler e, bu araçlardan yararlanabiliyorlar. Teklif verme, teklif alma gibi konularda birazdan daha detaylı örneklerle değinmek istiyorum. Neden bir proje yönetimi aracı kullanayım? Bu nasıl işler? Aslında biraz söyledim ama yine biraz daha açmak istiyorum. Ee, bu araçlar e, öncelikle internet üzerinden ulaşabildiğiniz için e, dünyanın neresinde olursanız olun e, işinizi e, yönetebileceğiniz e, sistemler sunuyor size ve e, bulut sistemleri içerisinde kayıt olduğu için, e, barındırabildiğiniz için e, bir depolama aracı da sunuyor size. Dolayısıyla çok e, fazla zaman e, ve yer e, düşünceniz kalmayabiliyor. Bir klasik e, masamın başına oturdum, çeviri yaptım, sonra o eşyalarımı aldım, tekrar gittiğim yere taşıdım e, durumu ortadan kalkmış oluyor. Aslında teknoloji biraz da zamandan ve mekandan bizi e, çok e, fazla bağımsızlaştırıyor diyebiliriz. E, bu yine bir web uygulaması. Birazdan iki tane örnek üzerinden göstereceğim. E, Hizmet sağlayıcılar açısından baktığımızda az önce demiştim, yani e, proje yöneticileri de kullanıyor, müşteriler de kullanıyor, muhasebeciler de kullanıyor. Bu araçları kullanan çok büyük bir ekip var arkada. E, hizmet sağlayıcıdan kastım burada çeviri hizmetini veren e, kişilerden bahsediyorum. E, hizmet sağlayıcılar açısından baktığımızda işin detaylarını e, görebilme ve e, kaynak metin, e, dosya teslim tarihi, ücret, siparişler gibi önemli bilgileri görebilme kolaylıkları sağlıyor. Yine dosya yükleyebilme, onları iş akışına uygun düzenleyebilme, e, işin bitişini otomatik maille bildirebilme imkanları yine kayda değer zaman kazandırıcı özellikler aslında. Ve yine aynı süreç e, düzeltme aşamasında da geçerli. E, otomatik bildirim mailleri var e, ve siz hands-free emails dediğimiz, e, siz işi bitirdiğinizde direkt ilgili birime işi aktaran e, bir sistem bu. Dolayısıyla e, kim hangi işle görevliyse sadece onun aldığı e-maillerden bahsediyorum. Bir iş akışı var ve bu iş akışı e, siz prosesi, süreci yönetirken kendiliğinden gerçekleşiyor. Karışma, çakışma vesaire gibi durumları da engellemiş oluyorsunuz. E, bu tabii çok e, yüksek hacimli işlerde çok büyük kolaylıklar demek. E, yine e, dil e, uzmanları, çevirmenler ve diğer hizmet sağlayıcılar için e, işleri kabul etme, gelen işleri kabul etme veya olabilecek muhtemel işleri görebilme, fatura gönderme, e, kişisel detaylarını düzenleyebilme, kendilerini tanıtma vesaire gibi portallar da sağlıyor. Dolayısıyla yine e, çok fazla kişi için çok fazla imkan sağlıyor bu araçlar diyebiliriz. Her bir açıdan farklı e, e, kolaylıklardan bahsedebiliriz. Bu, bu araçların temelde üç tane bölümden oluştuğunu söyleyebilirim. Bir ana portal, bir hizmet sağlayıcıların e, ulaştığı portal, bir de müşterilerin e, girip işlemlerini yapabildiği portal ve her bir farklı kullanıcı grubu için farklı veri tabanları sunuyor programlar. Dolayısıyla e, bu da e, şöyle önemli, bilgi güvenliği konusunda çok önemli bir nokta. E, sadece e, ilgili olduğunuz kısım size gösteriliyor ve siz bir başkasının iş alanına giren kısmı göremiyorsunuz. Bu da bilgi güvenliği açısından ciddi önem arz ediyor. Ee, yine tek bir e-mail adresi üzerinden de e, işlemlerinizi yapıyorsunuz. Bütün bildirimler buradan geliyor. İletişim tamamen akıllı bir sistem üzerinden gerçekleştiriyor ve sadece ihtiyacı olan kişiye, ihtiyaç olan kişiye e, gerekli bilginin gittiği bir sistem bu akıllı iletişim dediğimiz. E, dolayısıyla bir sürü mail box'ımızda e, sizinle ilgisi olmayan e, veri veya bildirim görmüyorsunuz. Yine hands-free sending dediğimiz, e, siz işi tamamladıktan sonra, süreci e, bitirdikten sonra gerekli kişiye, ilgili kişiye işi, yöne, işi yönlendiren bir sistem var. Sizin ayrıyeten yazmanıza, belirtmenize gerek kalmıyor. E, ve şu da çok önemli, belki de en önemli e, özelliklerinden birisi, e, mevcut kayıtlarınızı e, sisteme yükleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla programı kullanmaya yeni başladınız diyelim. Şu anda mevcut üzerinde çalıştığınız çalışmaları sisteme aktarabiliyorsunuz. Bu da önemli bir e, özellik. Burada bir örnek olarak e, X T R F'ten bahsetmek istiyorum. E, yine Nubuto'dan da bahsedeceğim. X T R F de bir e, proje yönetimi aracı ve e, az önce bahsettiğim özellikler X T R F için de geçerli. E, birçok işlemi otomatik olarak sağlayabiliyorsunuz. C A D, C A D tool'lar ve e, bulut tabanlı e, proje yönetimi araçları zaten şu dönemde birleşmiş durumda. Her ikisini ayrı ayrı düşünmenize gerek yok. E, bir e, nasıl işlediğine bakmak istiyorum. Örneğin bir teklif geldi. Teklif e, geldikten sonra yapılan işlemler neler oluyor bu proje yönetimi araçlarında? Öncelikle e, teklif geldikten sonra bir teklifi yönetme işi e, şu süreçlerle gerçekleşiyor. E, fiyatları karşılaştırabiliyorsunuz araçlar üzerinde. Kimin uygun olduğunu görebiliyorsunuz. Yani hizmet sağlayıcı, birden fazla hizmet sağlayıcı var bir şirket düşünün. E, birden fazla e, çeviri hizmeti veren kişi var. Hangileri uygun, hangileri hangi noktalarda uzmanlığa sahip? Dolayısıyla kim kim için iş uygun? E, veya e, onların belli skorları var yaptıkları işlerden dolayı kazandıkları. Yine bunlar e, her birinin skoru kaç ve gibi detayları görebiliyorsunuz. Fiyat bilgilerini görebiliyorsunuz. Ona göre işi belli kişi, belli bir kişiye, sizin için uygun gördüğünüz kişiye, proje yöneticisi olarak konuşuyorum. E, proje yöneticisi olarak uygun gördüğünüz hizmet sağlayıcısına verebiliyorsunuz. Ona e, atayabiliyorsunuz daha doğrusu. Ee, yine az önce de bahsettiğim gibi C A D tool olarak e, yararlanıyorsunuz. E, birçok noktada e, size kolaylık sağlayan bir durum bu ikisinin birleşmiş olması zaten. E, ve dakikalar içerisinde bir e, fiyat teklifi hazırlayabiliyorsunuz bir iş ile ilgili. E, bu e, teklifi de e, müşteriye yine otomatik olarak gönderiyorsunuz işlemleri tamamladıktan sonra. Bir de Nubuto'dan örnek vermek istiyorum. Örneğin bir projeye başladınız. Nubuto'da böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Yüklüyorsunuz dosyayı. Dosyayı yükledikten sonra ilk önce e, e, bu kalite standartları da tabii işin içine giriyor. Onu da hiç göz ardı etmemek lazım. Bu konuyla oldukça alakalı. E, uluslararası kalite standartlarına göre belli aşamalar var. E, bu ders alan öğrencilerimiz aşinadır. Bu standartları sağlayabilmek için belli aşamalardan geçmesi gerekiyor tabii yapılan işin, e, projenin. Öncelikle çeviri aşamasında olduğunuzu gösteren kısım bu. Daha sonra düzeltme, review aşamaları vesaire. Bu işi her bir e, noktada, her bir aşamada farklı kişiler de e, yapıyor olabilir projede. Dolayısıyla kim şu anda örnek olduğu için hepsinde benim ismim yazıyor ama farklı kişiler görevli olabilir. Dolayısıyla ilk işlem bittikten sonra, çeviri işlemi bitirdikten sonra örneğin Öznur YANAR TORBALI e, düzeltme işlemi için e, görevli olan kişiye e, işi aktarıyor. Bu da tamamen otomatik gerçekleşiyor. Ben işi tamamladıktan sonra program direkt o kişiye e, iş için, yapması gereken iş için bütün e, metni gönderiyor. Şöyle bir arayüzle karşılaşıyorsunuz. E, tamamen e, örnek amaçlı koydum. Burada e, tabii iki tarafta da, iki sütunda da İngilizce e, görebilirsiniz. Bir tarafta İngilizce metin veya hangi dilden yapıyorsanız, diğer tarafta da, e, diğer sütunda da çeviri yaptığınız kısım, yani kaynak ve erek metini karşı karşıya görebiliyorsunuz ve e, küçük e, parçalar halinde, parçalara bölerek yapıyor olması da önemli. Belki bu işi e, Kerem hocamızın değindiği gibi e, birden fazla, belki çok çok fazla, belki yüz kişi birlikte yapacak. E, burada da yine bir standardı yakalamak için programın term extraction dediğimiz e, özelliği de devreye giriyor. İşe başlamadan önce e, proje yöneticisi ve ekip tamamen e, belli noktalarda anlaşmaya vardıktan sonra belli standartlara uygun, programın içerisinde var olan e, database'e uygun çeviri yapıyor. Bu noktada da program size uyarıyor zaten e, siz çeviri yaparken. E, dolayısıyla bir tutarsızlık görüldüğü zaman yine program e, bunu engellemeye çalışıyor. Bu noktada da hem metnin kalitesinden bahsedebiliriz hem de projenin kalitesinden bahsedebiliriz. Bu ikisi farklı şeyler. E, dolayısıyla yaptığınız iş e, proje yönetimi noktasında da e, ayrı bir öneme sahip. Sadece metnimizin kaliteli olması anlamına gelmiyor iyi bir çeviriden bahsettiğimizde. Bu aynı zamanda projenin de kalitesi kaliteli olması gerekiyor. Yani proje yönetimini düzgün yapamadığınız zaman, örneğin be, belirlenen tarihe uyamadığınızda veya o belirlenen standartlara, başta, başlangıçta belirlenen standartlara uyamadığınızda başarılı bir çeviriden bahsedemiyoruz, başarılı bir işten. Dolayısıyla metnin başarısı, projenin başarısı birbirinden farklı şeyler ama birbirini tamamlayan şeyler diyebiliriz. O yüzden de bu araçlar büyük kolaylık sağlıyor diyebiliriz. Yine e, burada proje yöneticisi olarak görebiliyorsunuz kim hangi aşamada. Ona göre e, diğer kişiye kime gitmiş, şu anda iş kimin elinde bunu görebiliyorsunuz. Prosesi, süreci takip edebiliyorsunuz. E, tek bir sayfada tüm süreci görebiliyorsunuz. E, ve dosyaları görebiliyorsunuz. Her bir aşamayı takip edebiliyorsunuz. Burada olduğu gibi şu an şu aşamada diye bilgi veriyor program size. Ve bu mailler otomatik olarak geliyor bahsettiğim gibi. Ee, ve bu da her bir aşamayı proje yöneticisi açısından projenin biçilen zamana göre, teslim tarihine göre e, teslim edilebilmesi, doğru yönetilebilmesi adına büyük e, imkan sağlıyor. Buna ek olarak tabii bu e, programların bir de fatura e, kesme, faturayı ayarlarken, ücretlendirirken yine size yardımcı olma e, noktasında da büyük kolaylıklar sağladığını söylemiştim. Buradaki örneğimde göstereyim. E, otomatik olarak fiyatlandırabiliyorsunuz. Önceden belirlediğiniz, girdiğiniz datalara göre, e, bilgiye, veriye göre. E, finans bölümünde size otomatik fatura ve fiyatlandırma e, sistemi sunuyor e, program. Bu noktada da büyük kolaylık diyebiliriz. Bu fatura ve e, fiyat teklifini de otomatik olarak müşteriye gittiği zaman görebiliyor. Müşteri de yine aynı şekilde bu program üzerinden size kabul e, ettiğini, etmediğini veya e, ne gibi detaylara takıldığını iletebiliyor. Yine e, proje yöneticilerine e, şöyle faturada şu şekilde. Yine e, proje yöneticilerine tabii e, teslim tarihleri veya işte gelen gelmesi gereken muhtemel işleri, çakışan programları bildiriyor program. E, bu noktada da e, verdiği bildirimlerle aslında sizi uyarıyor herhangi bir e, eksik olduğu zaman veya unutma gibi bir durumunuz olmuyor. E, ve yönetmeniz gereken krizleri de önceden görebiliyorsunuz bu durumda. E, dolayısıyla bazı e, noktalarda hem programın sağladığı kolaylıklar hem de proje yöneticisinin e, sahip olduğu yetkinlikler, beceriler e, bir projenin başarısını e, oldukça etkileyen faktörler. E, biz bu projelere özellikle bu son dönem programlardan bahsettiğimiz zaman akıllı projeler e, deniliyor. Bu tek bir sayfada birçok e, süreci e, bir, birden fazla basamağı, aşama, aşamayı görebildiğiniz anlamına geliyor ve e, akıllı bir şekilde o aşamaları e, yönetebilmenizi sağlıyor. Birçok dosyayı, bütün listeyi görebilmenizi sağlıyor ve bu e, akıllı e, invoice oluşturma, fatura oluşturma e, sekmesi de size e, ücretlendirme konusunda yardımcı oluyor. Az önce de bahsettiğim gibi teslim tarihleri ve işlerle ilgili, çakışan programlarla ilgili e, yöneticiye uyarılarda bulunuyor program. E, bunun yanında belli istatistikler ve raporlamalar mevcut programın içerisinde, bu sistemlerin içerisinde. E, mesela X T R F'in e, ana sayfası şu şekilde geliyor karşınıza. Bunu tamamen örnek amaçlı yine koydum. Projeleri görebiliyorsunuz, müşterileri görebiliyorsunuz, e, hizmet sağlayıcıları her bir sekmede e, tamamen kullanıcı dostu bir şekilde hazırlanmış basit bir e, arayüzü var. Burada örneğin e, gelen tekliflere bakabiliyorsunuz veya e, elinizdeki projeler yine böyle bir liste şeklinde karşınıza çıkıyor. Client sekmesinde müşterileri görebiliyorsunuz, kimlerle çalışıyorsunuz. Yine e, müşterilerin e, Belirli iletişim adresleri veya haklarındaki bazı özel bilgiler yine burada yer alıyor. Burada fiyat listesini yine görebiliyorsunuz. Bu sekmede de yine hizmet sağlayıcıların az önce de bahsettiğim şekilde uygunluklarını, e, dil e, yetkinliklerini e, veya şu an hangi iş üzerinde olduklarını vesaire gibi e, detayları görebiliyorsunuz. Dolayısıyla projeyi tek bir sayfada birçok anlamda e, gözden geçirme fırsatınız oluyor. Başlamadan önce ve başladıktan sonra süreci yönetme anlamında. Burada fatura sekmesinde yine e, elinizdeki işlere e, kesilen fiyatları, e, ödenen ödenmeyen işleri vesaire görebiliyorsunuz. Ve gelecek işleri, bundan sonraki işleri takip edebilmeniz noktasında da size program kolaylıklar sunuyor. Buradan planlanan işleri de görebilmeniz mümkün. Burada ben sunumumu bitirmeden önce bir çevirmen eğitimi programları ile ilgili bir noktaya değinmek istiyorum. Proje yönetimi araçlarının öneminden bahsetmişken hem Kerem Hocam hem ben şimdi sunumumda biraz bahsettim. Çevirmen eğitimiyle bu proje yönetiminin ilgisini artık sanırım yavaş yavaş oturttuk programlarda diye düşünüyorum. Birçok programda yer alıyor, olmayan da çok fazla. Ama bu noktada proje yönetimini bilen çevirmen adaylarının yetişmesinin önemi büyük ve dolayısıyla öğrencilerin her şeyden önce iletişim becerilerinin ve de e, birlikte çalışma, e, birlikte ekip çalışmasına yatkın olma e, becerilerinin çok e, gelişmiş olmasının öneminden e, ben bahsetmek istiyorum. Ve de takım e, ve bu takım çalışmasına yatkınlıktan ziyade bir de liderlik e, özelliği yine aynı şekilde kazanmalarının önemini vurgulamak istiyorum. E, Çünkü çeviri dediğimiz olgu artık e, teknolojiyle beraber işte bu büyük büyük projeleri yönetmek, e, o takımın bir parçası olabilmek, e, bazen e, farklı yazılımlar e, da farklı deneyimler e, yaşamak anlamına gelebiliyor. Dolayısıyla teknolojiyle beraber bu özelliklerinde e, çevirmen adaylarının olması gerektiği kanaatinde e, tüm Çeviri Bilim e, Akademi camiası. E, burada yine risklerden bahsetmiştim az önce, riskleri yönetebilme. Riskleri hem öngörme hem de yönetebilme becerisi e, aslında çok önemli. Öngörebilmek için tabii ki hem sizin bu konuda yetkinliğiniz hem de bu programlara e, bir noktada mantığına e, aşina olmanız gerekli. E, zaman ve süreç yönetimi zaten olmazsa olmazı e, her projeden, her çevirinde, her çeviri için ve her proje için e, ve yine e, hepsini aslında kapsayan teknoloji kullanımı, etkin teknoloji kullanımı. Ben burada bir şey eklemek istiyorum. Sadece teknoloji kullanımı dediğimiz zaman e, Yine bir programı bilmek değil demiştik. Bir programı başından sonuna kadar ezberlemek, tuşlarını bilmek vesaire değil. E, ama daha detaylı bilgiye ihtiyacımız var sanırım artık. E, Işın hocamızın e, bahsettiği gibi yazılım bilgisine ihtiyaç olduğu kanaatindeyim. E, belki bir bilgisayar mühendisi kadar detaylı e, bilgiden bahsetmiyorum, gelişmiş bilgiden bahsetmiyorum ama en azından e, bulut sistemleri ve e, çeviriyle alakalı, proje yönetimiyle alakalı e, yazılım bilgisine ihtiyaç duyulduğu kanaatindeyim. Bundan sonraki e, süreçlerde de belki çevirmen eğitiminde e, bunların da yer alabileceği kanaatindeyim ve çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, sanırım zaman geçtikçe, zaman ilerledikçe tabii daha farklı gelişmelerle de karşılaşacağız ama zaman ilerledikçe bu bulut sistemlerinin ve e, ilişiğindeki yazılımların önemini çok daha fazla kavrayacağız gibi gözüküyor. E, belki bu tahmin ettiğimizden çok daha yakın bir e, süreçte olabilir. Tıpkı bu pandemi döneminde tahminimizden çok daha e, fazla bir şekilde bu Zoom gibi e, online etkinlikleri sağlayan programların kullanılmasının patlaması gibi belki bir dönem olacak ve birden herkesin bunu bilmesi, öğrenmesi gerekecek. Dolayısıyla e, sanırım hazırlıklı olmakta fayda var ve e, öğrencilerimizin bu noktada öncelikle kendilerini geliştirmeleri, kendi çabaları e, belki bu noktada önemli ve daha sonra müfredatlarımızda yer alması açısından bu e, sistemlerin yeniden bir konuşulması gerektiği kanaatindeyim. E, konuşmam bu kadar benim. E, teşekkür ediyorum herkese dinlediği için. E, sorusu olan varsa da öğrencilerimizden, hocalarımızdan alabilirim. Sanırım var. Hemen.
Kaç, Öznur'cum pardon kapalıymış benim. Kaç kişi kaldı şimdi? Ee, e,
Hocam yetmiş dokuz kişi gözüküyor. Bir, buyurun hocam.
hayır, e, şu an e, Alper sunacak değil mi?
Ha, sunu, sunum için iki kişi kaldı.
Ha.
İki kişi.
Peki acaba, acaba şöyle mi yapsak, arkadaşlarımız sunsun, ondan sonra sorusu olanlar not alıyorsa, yoksa sizin dediğiniz gibi çok geciktirebiliriz herkesi. Yani sizin için uygunsa, chatte tabii soru varsa onu bilmiyorum.
Ee, hocam olabilir. Chat'te şu anda e, benim konumla ilgili göremedim ben. Gören yok sanırım. Şu anda yok. Ama bir el kaldıran görmüştüm. Hemen bakayım. Şu anda gitti mi?
Ezgi Keskin Gaga el kaldırmış gözüküyor bende. Mehmet Emre'nin sorusu varmış. Ben benim gördüğüm burada.
Mehmet Hocam iletin lütfen sorunuzu.
Bakalım.
Ha, evet. Ezgi Keskin ne söz verdim şimdi?
Evet.
Ezgi Keskin bizi duyabiliyor mu acaba? Mikrofonunu açtık.
Şu anda duymuyor herhalde.
Ezgi e, chat kısmına da yazabilirsin o halde.
Ben bu arada Mehmet Can'ın sorusunu okuyayım. C A D araçları ile bunun gibi P M araçlarını tek bir çatı altında sunan bir uygulama var mıdır acaba bildiğiniz diyor.
Birçok uygulama var. Yani şu anda bahsettiğim benim sadece iki tane örnek. Bu sadece bunlar anlamına gelmesin. Ya aman yanlış anlaşılma olmasın. Bunu sunan birçok araç var. Ee, çok kolaylıkla bulabilirler, ulaşabilirler. Ee, deneme sürümlerini de deneyebilirler hatta. Ee, çok faydalı olacağını da düşünüyorum. Ben şu anda o zaman söylediğimiz gibi e, Alper Zafer Güneş'le devam etmek istiyorum hocam. E, sorusu olan varsa aşağıdan chat kısmından veya question and answer kısmından iletebilir. Hemen Mehmet Emre Altınbaş hocamızın sorusunu cevaplayayım geçmeden. E, ücretli ve ücretsiz C A D araçları ile ilgili. Öğrencilerin gelecekteki ihtiyaçları ve kullanımları da göz önünde bulundurulduğunda sizce müfredatta ön, hangileri öncelikli olmalı? E, aslında baktığımızda gelecekteki ihtiyaçlarına yönelik e, düşündüğümüzde Kerem hocamızın da değindiği gibi tek bir program veya tek bir sistem üzerinden e, bir şeyi öğretmenin çok da bir mantığı yok tabii ki. Çünkü e, bu durumda zaman ilerledikçe önümüze çıkan yenilikler ve yeni programlar, yeni durumlara e, ayak uydurmak belki zor olabilir. Ama bir program e, üzerinde bazı e, temel noktaları öğrendiğinizde veya bu programların mantığını, işleyişini kavradığınızda ki öğrencilere öğretilmesi gereken, e, verilmesi gereken eğitimin e, kapsaması gereken kısmı bu olduğunu düşünüyorum. E, mantığını anladığınızda yeni gelen durumlara adapte olabilmeniz ve e, yeni gelen teknolojiye bunu uyarlayabilmeniz, kendinizi güncelleyebilmeniz çok daha kolay olacaktır. Dolayısıyla biraz mantığının öğretilmesi e, öncelikli diye düşünüyorum hocam.
Cevaplayabildim mi? İstediğiniz cevap mıydı bilmiyorum. Ee, şimdi hemen ben e, yine chat kısmından soruları kabul edeceğim ama sunum aşamasına geri dönmek istiyorum.